Sebk-i Hindî. Hint tarzı veya Hint üslubu demek olan Sebk-i Hindî, İran'da doğmuş, Hindistan'da gelişmiş ve on yedinci yüzyıldan itibaren başta İran ve Hindistan olmak üzere Türk Edebiyatı da dahil birçok ülke edebiyatını etkisi altına almıştır. Bir başka ifadeyle Sebk-i Hindî, Fars edebiyatında doğan, Müslüman Hindistan'da gelişen, özellikle on altı on sekizinci yüzyıllar arasında İranlı ve Türk şairlerin geliştirdiği çok ince ve girift hayaller esasına dayanan zihni bir şiir tarzının adıdır. Üslubun ortaya çıkışı hususunda birçok sebep sıralansa da Safeviler devrindeki ağır taassup havasından bunalan ve daha serbest yazabilmek için Hindistan'a giden şairler tarafından Hint edebiyatından da etkilenerek ya da Hindistan'daki Müslüman Türk idarecilerin dışarıdan gelen sanatkarlara gösterdikleri ilgi ve iltifatın sonucu olarak Hind'e gelen şairlerin ülkelerine karşı duydukları hasretin neticesinde meydana gelmiştir. Türlü nedenlerle Orta Asya ile İran'dan ayrılarak Hint saraylarına gelen şairler bu yabancı çevrede kendi içlerine gömüldüler ve şiiri büsbütün zihni, duygusal bir matematik haline getirerek hayalleri, mazmunları, benzetmeleri kılı kırk yararcasına matematik rakamlar gibi işlediler şeklindeki ifadeler dikkate değer tespitleri içermektedir. Şiirin söz ve anlam olmak üzere iki ana unsuru vardır. Ve Sebk-i Hindî şairleri bu hususta tercihlerini daha çok anlamdan yana kullanmışlar, anlamı söze tercih etmişlerdir. Bununla birlikte her ne kadar anlam söze nazaran daha üstün tutulmuşsa da Sebk-i Hindî şairleri söze de bir takım anlamlar yüklemişler ve sözde bulunması gereken bazı özelliklerin altını çizmişlerdir. Bu çerçevede Mine Mengi'nin on yedinci ve on sekizinci yüzyılların divan şiirine damgasını vurmuş olan Sebk-i Hindî akımının edebiyatımızdaki temsilcileri yenilik arayışı içerisinde mani nazik, yani ince, zarif anlam bulabilme arayışı içerisindedirler. Hayal gücünü ön plana çıkarmak amacıyla çağrışım zenginliklerine yer verildiği, kavramların anlatımında yeni benzetme arayışlarına gidildiği, bu şiirde de mani nazik, bikri mazmun anlamını çağrıştırmaktadır şeklindeki sözleri gerçekten önemli bir gerçeği işaret etmekte. Sebk-i Hindî şairlerinin şiirin anlam boyutuna çok ciddi açılımlar getirdiğine dolaylı bir şekilde atıfta bulunmaktadır. Bu arada bildirinin konusu anlamla ilgili olduğu için burada sadece Sebk-i Hindi'nin anlamla ilgili özellikleri üzerinde durulmuştur. Sebk-i Hindi'nin anlam ile ilgili özellikleri: bir. Geniş, derin, kapalı ve girift anlam. Bu özelliğe göre anlam sözden üstün tutulmaktadır. Burada anlam derin ve girifttir. Hem de ince ve zarif olmalıdır. Bunu ispat etmek için Sebk-i Hindî temsilcilerinden Sahibi Tebrizi'nin ince anlamlar bulabilmek için kıl gibi inceldim ve Şevket'in şiirde anlamın bir hasırın telleri gibi örülmüş, iç içe geçmiş, girift olması gerektiğini söylemesini hatırlatabiliriz.
Arap edebiyatında sözün güzelliği her zaman esas alınmışsa da İran edebiyatında bazen söze, bazen de anlama önem verilmiştir. Daha önce de belirtildiği gibi Sebk-i Hindî temsilcileri anlamı sözden üstün tutmuş ve derin anlamlar ifade edebilmek için çaba göstermişlerdir. Söz konusu bu özellik bu üslubun neredeyse bütün şairlerinde görülmektedir. iki. Aşırı hayalcilik. Gerçekte şiiri şiir yapan unsurların başında hayal gelmektedir. Bir anlamda hayal ile ilham da kastedilmektedir. Bununla birlikte Sebk-i Hindi'de aklın yerine muhayyilenin geçmesine, gerçek yerine hayallerin kullanılmasına daha fazla önem verilmiştir. Bu özellik şiirin zor anlaşılmasına neden olmuşsa da Sebk-i Hindî temsilcileri düşünce ve hayallerindeki incelikten ve onları öne çıkarmaktan vazgeçmemişlerdir. Kuşkusuz bu kadar ince manalarla hayal derinliğine başvurulunca beyitlerin anlaşılmaz duruma gelmesi söz konusu olmuş ve sonuçta Sebk-i Hindî şairleri anlaşılmazlıkla suçlanmışlardır. Burada önemli bir hususu da belirtmek gerekir. Sebk-i Hindî üzerine ciddi çalışmaları olan Kameri Aryan bir yazısında Sebk-i Hindi'nin özelliklerini sıralarken bu üslup şairlerinin gerçekçi bir söyleyişi tercih ettiklerinden bahsetmiştir. Aryan'a göre eskilerin gazellerinde kapalı ve renksiz bir aşk vardı. Bu devir şairleri bunu günlük yaşantıdan ve gerçekçi tecrübelerden yararlanmak suretiyle değiştirme yoluna gitmişlerdir. Özellikle aşık sevgili arasındaki tamamen hayale dayalı ilişki bu üslup şairlerince günlük hayatta her an karşılaşılabilecek bir niteliğe kavuşmuş. O devrin getirdiği hayal kırıklığı, başarısızlık ve beklentilerin boşa çıkmasından kaynaklanmaktadır. Istırap, şairlerin duygularına kötümserlikle karışmış hüzün katmaktaydı ve bu kötümserlik devrin birçok şairinde görülen bir özellikti. Bununla birlikte ıstırabın üç kaynaktan beslenerek şiire girdiğini söylemek mümkündür. Bunlardan birincisi Sebk-i Hindi'nin temel özelliği olması, ikincisi şairlerin yaşadığı devrin sosyal, ekonomik ve siyasi şartlarının oldukça ağır olması, üçüncü ve bizce en önemlisi ise Türk şiirinde bu dönem şairlerinin birçoğunun kişiliğinden kaynaklanan sorunlardır. Başta Naili olmak üzere Şehri ve Fehim gibi şairlerin kişilikleri ve yaşamak zorunda kaldıkları hayat onların ruh dünyaları üzerinde oldukça derin izler meydana getirmiş. Bu durum onları tıpkı Fuzuli gibi birer ıstırap şairi olarak anılma noktasına getirmiştir. Istırap daha çok gazel nazım şeklinde işlenen bir tema olarak kabul edilmiş olsa da örneğin Şehri'nin bir kasidesinde ve bir tercih bendinde bol miktarda ıstırap yüklü beyitler bulunmaktadır. Bu durum Sebk-i Hindi'nin diğer şairleri için de geçerlidir.
dört. Mübalağa. Sebk-i Hindi'de mübalağanın aşırı derecede kullanıldığı bilinen bir gerçekliktir. Bu üslubun temsilcileri aşırı muhayyileye yöneldikleri için dile getirdikleri duygu, düşünce ve hayallerde ister istemez çok belirgin bir şekilde aşırı mübalağa kendisini göstermiştir. Ayrıca şairlerin büyük bir çoğunluğu Sebk-i Hindi'nin temel özelliklerinden olan ıstırabı anlatmak için mübalağa sanatını kullanmaya yönelmişler ve hatta bu konuda ifrat derecesinde şiirler söylemişlerdir. Bu arada şiirde sözden ziyade anlam derinliğine önem verilince hayaller geniş ve derin, ifade tarzı da ağırlaşmış, sonuçta mübalağa yüklü şiirler şiirin okuyucu zihninde canlandırılmasını engellemiş ve anlaşılamamasına neden olmuştur. beş. Tasavvuf. İran'da ve Hindistan'da İslam, mutasavvıfların çabaları sayesinde yayıldığı için bu bölgelerde İslam'ın şer'i ve fıkhi yönünden çok tasavvufi yönü öne çıkmıştı. Devlet adamından sıradan halka kadar, bütün halk tabakalarına kadar yayılan tasavvuf şairler üzerinde de etkili olmuştur. İster tasavvufi hayatla iç içe olsun, ister olmasın hemen bütün şairlerin tasavvufi konuları şiirlerinde işlemesi neredeyse moda haline almıştır. Bu durum zaman içinde Türk Edebiyatı'nda da görülmüş, özellikle Naili, Neşati, Şehri, Fehim ve Şeyh Galip gibi şairlerin şiirlerinde yoğun bir şekilde işlenmiştir. Yukarıda da belirtildiği gibi insanın dış değil, iç dünyasının, insan ruhunun acı ve heyecanlarının, ıstırabın işlendiği bir şiirde tasavvuf tabii ki konu olarak ele alınmalıydı. Sebk-i Hindi şairleri de bu konuyu yeri geldiğince kullanmış, fakat eski şiirde gerçek bir mutasavvıfta olduğu gibi değil, derinde ve bazen sözü kapalı olarak söyleyebilmek için kullanmışlardır. altı. Bikri mana, bikri mazmun. Bu üslubun temsilcileri klişeleşmiş mazmunları terk ederek onları karşılayan yeni mazmunlar ve yeni hayaller yaratmak için büyük çaba sarf etmişlerdir. Bunun için toplum ve tabiata yönelmişlerdir. Klasik şiirde kullanılan alışılagelmiş konuların yerine Sebk-i Hindi şairleri gündelik hayattan alınan konu ve mazmunlara yönelmişler. Günlük hayatta karşılaşabileceğimiz hemen her şeyi şiire sokarak bu hususta önemli bir adım atmışlardır. Kuşkusuz bütün bunlar yapılırken aynı zamanda etkisinde kaldıkları üslubun etkisi ve gereği olarak birbirinden yeni kelime ve tamlamalar kullanma başarısını göstermişlerdir. Bu durum aynı zamanda dilin farklı bir yoldan zenginleşmesini de sağlamıştır. Sebk-i Hindi şairlerinin bikri mana, bikri mazmun endişesi beraberinde yeni kelime ve tamlamalar bulma zaruretini ortaya çıkarmış, sonuçta halk dilinden bazı ifadelerin şiir diline girmesine vesile olmuştur.
yedi. Tezat ve paradoksal imaj. Tezat sanatı birbirine aykırı kavramların bir kişi veya bir şey üzerinde birleşmesi anlamındadır. Ve Sebk-i Hindî şairleri ele aldıkları konulara çeşitli yönlerden bakarak birbirine aykırı anlam ve mazmunların ortaya çıkmasını sağlamışlardır. Paradoksal imaj ise aralarında karşıtlık ilişkisi bulunan farklı kavramları aynı tamlamada veya aynı ifadede bir araya getirerek yeni fakat çelişkili bir kavram elde etmektir. Evet. Ama bu birbirine zıt anlamlar kullanarak yapılan tezat sanatı ile karıştırılmamalıdır. Yani şairin bu kelimeleri kullanarak paradoksal imaj oluşturma çabasında olduğu söylenebilir. İran şiirinde özellikle Bidili Dihlevi tarafından temsil edilmiştir. sekiz. Soyut-somut ilişkisi. Bu özellik irsal-i meselle de karıştırılabilir. Fakat bu üslupta soyut düşünceleri somut bilgilerle örneklendirmede atasözleri veya başkaları tarafından söylenmiş olan deyimler değil, şairlerin kendilerinin yeni ve orijinal fikirleri yer alır. Somut bilgi içeren mısraların lafız olarak kısa, anlam bakımındansa dolgun olmaları, onların hemen her kesimden insan tarafından çok kolay ezberlenebilmelerine ve çeşitli konuşmaların uygun yerlerinde örneklendirme amacıyla kullanılabilmelerine imkan sağlamıştır. Aynı zamanda soyut ve somut kavramlar yan yana getirilerek teşhis sanatı da yapılmıştır. dokuz. Çoklu duyulama. Batı dillerindeki karşılığı sinestezi olan çoklu duyulama aslında bir nöroloji terimidir. İranlı üslup araştırmacıları tarafından hissamizi diye adlandırılan ve Türkiye Türkçesinde çoklu duyulama olarak karşılanan şey, farklı duyu organlarının birbirinin yerini alması, herhangi bir duyu organına ait fonksiyonların başka bir duyu organına verilmesi veya farklı duyu organlarını ilgilendiren çeşitli kavramların aynı ifadede iç içe girerek bir tür duyu karışıklığına yol açmasıdır. on. Sosyal hayat ve toplum. Sebk-i Hindi'nin özelliklerinden biri de şiirde şairlerin tabiata ve toplumun sosyal yaşantısına fazla yer vermeleridir. Fakat Sebk-i Hindi temsilcileri tabiatı ve sosyal yaşantıları anlatırken gördüklerini olduğu gibi aktarmamışlardır. Anlattıkları aslında gördükleri şeylerin kendi zihinlerindeki birer yansımasıdır denilebilir. Bu durum on dokuzuncu yüzyıl sonu ile yirminci yüzyıl başlarında Batı'da ortaya çıkan sembolizm ve empresyonizm gibi sanat şiir akımlarının da belli başlı özelliklerini çağrıştırmaktadır. Çünkü bu şairler duygu ve düşüncelerini anlatmak için sosyal hayatı ve tabiatı adeta bir araç olarak kullanmışlardır. Sonuçta tabiat, şairin duygu ve düşüncelerini dışa vurmada bir araç rolünü üstlenince hemen her şey ister istemez kişileşmiş ve ruh sahibi birer varlığa dönüşmüştür. Bu da Sebk-i Hindi şiirinin önemli özelliklerinden biri sayılan teşhis sanatının çok kullanılmasına vesile olmuştur.
on bir. İstiare ve teşbihlerde anlaşılmazlık. Gerçekte bu özellik şairin çok kullanılmış günlük, sıradan mana ve düşüncelerden kaçmak için kullandığı bir yol olabilir. Bu garabet arayışı şairin müşebbehün bih olarak adlandırılan teşbih unsurlarını seçerken sıradan zihinlerin olağan durumlardan kurguladığı şeylerden uzak durmaya dikkat etmesine dayanır. Klasik şiirin kurulduğu andan on yedinci yüzyıla gelinceye kadar geçen süreyi teşbihten istiareye geçiş süreci olarak tanımlamak mümkün. Bu tanım aynı zamanda şiir dilinin ne ölçüde işlendiğinin ve inceldiğinin çok tipik bir göstergesidir. Çünkü ilk başlarda teşbih unsurlarının neredeyse tümüyle kurulan ilgiler zaman içinde yerini tek bir kelimeye, açık ya da kapalı istiareye bırakmıştır. Bununla birlikte şiir dilindeki bu köklü değişim şiirin anlaşılamamasına neden olmuştur. Çünkü teşbih ve istiarede şair ve okuyucu arasındaki anlaşmayı sağlayan mana araçlarının saklanması sorun oluşturmuş ve şairin sözlerini oldukça güçleştirmiştir. on iki. Temsil ve irsal-i mesellerin çokluğu. Bu özellik ilk bakışta hikemi tarzın, hatta şiirin genelinin bir özelliği gibi görülse de gerçekte özellikle Sebk-i Hindî şairleri için vazgeçilmez bir özellik olarak kabul edilmiştir. Şiirde temsil ve irsal-i mesele başvurma, avamın delil getirme üslubu ile onların zevk ve fikrinin yansıması olan garip iddiaları yöneltmek için oluşturulan bir yol olarak kabul edilebilir. Atasözlerinden, deyimlerden ve atasözü değerinde veciz ifadelerden yararlanma anlayışı, Sebk-i Hindi'nin anlam dünyasına bir renk ve çeşni katmış, dahası şiirin önemli bir özelliği olarak kabul görmüştür. on üç. Halk hikmetinin revaç bulması. Bu özellik hikmet üzerine kurulmasından dolayı ilk bakışta hikemi tarzı çağrıştırsa da diğer bazı özellikler gibi gerçekte Sebk-i Hindi'nin önemli bir özelliğidir. Bu özellik aynı zamanda Sebk-i Hindi ile hikemi tarzın kesiştiği noktalardan biri olması açısından da oldukça dikkate değerdir. Klasik şiirde daha çok rindane söyleyişin bir yansıması olarak şiirde hayat bulan bu özellik, dünyanın geçiciliği inancına dayanmaktadır. İran şiirinde çok önceleri Hayyam ve Hafız'ın şiirlerinde görülen bu tür söylem, Sebk-i Hindi şairlerinin elinde şiirin anlam boyutunun önemli bir özelliği olarak kendisini göstermiştir. Özellikle Sahibi Tebrizi, Urfi, Feyzi ve Bidil'in şiirlerinde şiirin anlamını daha etkili kılan önemli bir özellik halini almış, klasik şiirde ise hem Sebk-i Hindi'nin hem de hikemi tarzın temsilcisi durumunda bulunan şairlerin şiirlerinde daha çok yer bulmuş ve işlenmiştir.